Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in vel âkıbeti lil muttaqin ve la utvane illa alel zalimin. İnşallah Rabbimiz Azze ve Celle'nin bize hayat rehberi olarak indirmiş olduğu kitabımızın yirmi üç sırasında yer alan Mü'minun suresinin mealini okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle inşallah okuyup dinlemiş olduğumuz bu ayetlerle amellerimizi artırmayı bize nasip eder. Ve duymuş olduğumuz bu ayetleri hanımımıza, çoluğumuza, çocuğumuza, iş arkadaşımıza, ortağımıza, çevremize anlatmayı da nasip eder inşallah kardeşler. Bu surenin adı, nuzul zamanı, ana temel e, konuları üzerinde kısaca duracak olursak, sure adını ilk ayet-i kerimede el-müminun kelimesinden almaktadır. Kat eflehal müminun, muhakkak ki müminler kurtuluşa ermişlerdir. Ayet-i kerimesinin sonundaki müminun kelimesi sureye isim olmuştur. Bu surenin nuzul zamanı ne zamandır diye bakıldığı zaman içerisindeki konulardan ve uslubundan da anlaşılacağı üzere Mekke'nin başında bu surenin indirildiği veya Mekke'nin Mekke döneminin ortalarında indirildiği e, aşikardır. O şekilde gözükmektedir. Ayetleri okurken işkenceler daha henüz vahşet derecesine ulaşmamışsa da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekkeli kafirler arasında çetin bir mücadelenin başlamış olduğunu sezmekteyiz. Zira onlar kendi aralarında bir e, araya geldikleri zaman konuşuyorlar falanlar yeni bir yaşantı içerisine girmişler. Bunları engellemezsek başımıza neler gelir veya ne şekilde sıkıntılarla karşılaşırız sözleri yaygınlaşıyor. Ve bunun anlaşıldığı e, görülüyor surede. Surenin sahih rivayetlere göre Risaletin ortalarında meydana gelen kıtlık senesinde indiği de anlaşılmaktadır. Öte yandan Urve bin Zübeyir'den rivayet edilen bir hadise göre surenin indiği günlerde İslam'a girmiş olan Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle demiştir. Bu sure indiğinde ben de Hazreti Peygamber'in yanındaydım ve onun durumunu gözlüyordum. Şimdi bana on ayet geldi ki onlara uyan kesinlikle cennete girecektir. Sonra da surenin başlangıç ayetlerini okudu on birinci ayet-i kerimeye kadar. Bu rivayet Ahmet İbni Hanbel'in Müsned'inde ve Tirmizi'de, Nesai'de, Hakim'de geçmektedir kardeşler. Bu surenin ana tema ve konuları nelerdir? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiğini e, insanlara duyurmak, bu mesajı kabul etmeye çağırmak ve bu mesaj doğrultusunda yaşantı ortaya koymak surenin konularındandır. Bu e, döngü üzerine sure konularını oluşturmuş ve bunun üzerine bina etmiştir. Bir kişi bu dine girdiği zaman müminlerin özelliklerini taşıması gerektiği ve onun üzerine de diğerlerini bina etmesi gerektiği anlaşılmaktadır. Bu surenin özeti boyutunda ise şu şekilde bir özet durumu ortaya çıkacaktır. bir ile on birinci ayetlerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mesajlarını kabul etmiş olan, iman ettik, Müslüman olduk diyenlerin karakterleri, nitelikleri kazanmış olması ve o mesaj doğrultusunda pratik bir yaşantı içerisine geçmesi ön plandadır. Ki on birinci ayet-i kerimeye kadar bu hususları okuduğumuz zaman göreceğiz. O hususlar inşallah bizim üzerimizde de her daim olur. on iki ile yirmi ikinci ayetlerde ise insanda içinde olmak üzere tüm kainatı, insanları tevhid ve ahiret inancına çağıran Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin mesajının gerçekliğinin açık bir delili olduğunu vurgulamak için insanın ve ka- kainatın yaratılışına dikkat çekmektedir. Tevhid ve ahiret inancı ortaya konmaktadır. yirmi üç ile elli dördüncü ayetler arasında ise kardeşler, önceki rasullerle kavimlerin hikayeleri anlatılarak mesajın doğruluğuna tarihi deliller getirilmekte ve şu gerçekler vurgulanmaktadır. Bir, düşmanların Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mesajına karşı yükselttikleri itirazları ve şüpheleri gündeme getirilmekte, onların bu şüphelerinin yeni olmadığı bize bildirilmektedir. Geçmiş kavimlerde gönderilmiş olan peygamberlere de aynı şüphelerle, aynı itirazlarla gelmişlerdi. Ki tarihten bir ders alınması gerektiği ve tarihi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dilinden ve Allah Azze ve Celle'nin kitabında yer almış olan peygamberlerin kıssalarını Hud suresinden, Araf suresinden okumamız gerektiği ve onlar ne şekilde hayat yaşamışlar onu e, öğrenip bu olayı değerlendirmemiz bize vurgulanmakta. İkincisi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği tevhid mesajı ve ahiret inancı öteki rasullerin de getirdiği şeyin aynısıdır. Bu durumda kabul edilmemeleri için gerçekçi bir durum yoktur. Üçüncü husus ise Mekkeli müşrikler peygamberlerin mesajını reddetmiş bulunan toplumların karşılaştığı sonuçlardan ders almalıdırlar. Ama o günküler ders almamış, bugünkü insanlar da maalesef ders alma noktasında olmamaktadır. Rabbim Azze ve Celle bizim ders alıp da ders almış bir şekilde hayat yaşayanlardan olmamızı nasip etsin inşallah.
Dördüncü husus ise bütün peygamberler Allah'tan tek ve aynı dini getirmişlerdir. Bütün peygamberler Allah'tan tek ve aynı dini getirmişlerdir ve hepsi de tek ve aynı ümmetin üyeleridir. Başka tüm dinler bizzat insanların kendileri tarafından uydurulmuş olup Allah'tan gelme değildir. elli beş ve altmış yedinci ayetler arasında ise Rasullerin hikayelerinin, kıssalarının anlatılmasından sonra temel bir ilke ortaya konmaktadır. Dünya hayatındaki başarı ve mutluluk Allah katındaki kurtuluş ve başarı için bir ölçü değildir. Dünyada ne kadar üstün mevki makamın, saltanatın olursa olsun, dünya ve malın olursa sen Allah katında da aynı şekilde üstün olduğunu bu ortaya koyan bir husus değildir. Allah Azze ve Celle'nin katında sevgili takva sahibi olabilmen için ne yapman lazım? Allah'ın emirlerini yerine getirme durumunda olman lazım. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin düşmanları zenginlikleri dolayısıyla Allah'ın ve ilahlarının kendilerinden razı oldukları inancına kapılan Mekke ileri gelenleri ve onların izleyicileri olduğundan bu açıklamaların gerekli olduğu, onların Allah katında takvaca üstün olmaya çağrılmalarının en doğru olduğu vurgulanmakta surenin içerisinde. Öte yandan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve izleyicileri yoksul ve çaresiz bir durumda oldukları gerçeğinden hareketle Allah'ın onlardan razı olmadığını ve ilahlarının da kendilerini lanetlediğini iddia ediyorlardı. altmış sekiz ile yetmiş yedinci ayetlerde ise müşrikler Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın gerçekten peygamberi olduğu konusunda ikna etmek için çeşitli deliller sıralanmaktadır. Sonra da kıtlığın ki yetmiş beş ile yetmiş altıncı ayetlerde yalnızca bir uyarı olduğu anlatılmaktadır ve iyisi mi yolunuzu doğrultun yoksa korkunç bir azaba uğratılacaksınız denmektedir. yetmiş sekiz ile doksan beşinci ayetler arasında ise kardeşler, müşrikler Hazreti Peygamber'in mesajını açık delilleri olması nedeniyle yeniden kainattaki ve bizzat kendilerindeki ayetleri gözlemeye çağrılmaktadırlar. doksan altı ile doksan yedinci ayetlerde ise Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme düşmanların kötü davranışlarına misilleme olarak herhangi yanlış bir yola girmemesi ve şeytanın dürtmelerine karşı korunması söylenmektedir. doksan sekiz ile yüz on sekizinci ayetlerin arasında ise gerçeğin düşmanları ahirette hesap verecekleri ve müminlere yaptıkları işkencelerin sonuçlarına katlanacakları dolayısıyla yollarını düzeltmeleri konusunda uyarılmaktadırlar ki konuları da surenin içerisinde bu şekilde Allah Azze ve Celle bize bildirmekte ve Rabbimiz Azze ve Celle bu surede şu şekilde buyurmaktadır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırız.
Rahman ve Rahim olan Allah Azze ve Celle'nin adı ile. Müminler gerçekten felah bulmuşlardır, kurtuluşa ermişlerdir. O kurtuluşa eren müminlerin özellikleri nelerdir? Onlar namazlarında huşu içinde olanlardır. Onlar tümüyle boş şeylerden yüz çevirenlerdir. Onlar zekata ilişkin söz ve görevlerini mutlaka yerine getirenlerdir. Ve onlar ırzlarını koruyanlardır. Ancak eşleri ya da sağ ellerinin sahip olduklarına karşı tutumları hariç bu konuda onlar kınanmış değillerdir. Fakat kim bundan ötesini ararsa artık onlar sınırı çiğneyenlerdir. Yine onlar cennetlerine, onlar yine emanetlerine ve ahitlerine riayet edenlerdir. Onlar namazlarını da titizlikle koruyanlardır. İşte yeryüzünün hakimiyetine ve ahiretin nimetlerine varis olacak onlardır. Ki onlar Firdevs cennetlerine varis olacaklardır. İçinde de ebedi olarak kalıcıdırlar. Rabbim Azze ve Celle bizi de Firdevs cennetine girenlerden eylesin inşallah kardeşler. Andolsun biz insanı süzme bir çamurdan yarattık. Sonra onu bir su damlası olarak savunması sağlam bir karar yerine yerleştirdik. Sonra o su damlasını bir alak, embriyo olarak yarattık. Ardından o alakı hücre topluluğu bir çiğnem et parçası olarak yarattık. Daha sonra o çiğnem et parçasını kemik olarak yarattık. Böylece kemiklere de et giydirdik. Sonra bir başka yaratılışla onu inşa ettik. Yaratıcıların en güzeli olan Allah ne yücedir. Sonra bunun ardından siz gerçekten ölecek olanlarsınız. Sonra siz gerçekten kıyamet günü diriltileceksiniz. Andolsun biz sizin üstünüzde yedi yol yarattık. Biz yaratmada gafiller değiliz. Biz gökten belli bir miktarda su indirdik ve onu yeryüzünde yerleştirdik. Şüphesiz biz onu kurutup giderme gücüne de sahibiz. Böylelikle bununla size hurmalıklardan, üzümlüklerden bahçeler, bağlar geliştirdik. İçlerinde çok sayıda yemişler vardır. Sizler onlardan yemektesiniz. Ve daha çok Tur-i Sina'da çıkan bir ağaç türü de yarattık. O yağlı ve yiyenlere bir katık olarak bitmek ürün, bitmekte ve ürün vermektedir. Gerçekten hayvanlarda da sizin için bir ders, ibret vardır. Karınlarının içinde onlardan size içirmekteyiz. Ve onlarda sizin için daha birçok yararlar vardır. Sizler onlardan yemektesiniz. Onların üzerinde ve gemilerde taşınmaktasınız. Andolsun biz Nuh'u kendi kavmine peygamber olarak gönderdik. Böylece kavmine dedi ki, ey kavmim, Allah'a kulluk edin, onun dışında sizin başka ilahınız yoktur. Yine de korkup sakınmayacak mısınız?
Bunun üzerine kavminden küfre sapmış önde gelenler dediler ki, bu sizin benzeriniz olan bir beşerden başkası değildir. Size karşı üstünlük elde etmek istiyor. Eğer Allah öne sürdüklerini dilemiş olsaydı muhakkak melekler indirirdi. Hem biz geçmiş atalarımızdan da bunu işitmiş değiliz. O kendisinde delilik bulunan bir adamdan başkası değildir. Onu belli bir süre, süre gözetleyin. Rabbim dedi, Nuh beni yalanlamalarına karşılık bana yardım et. Böylelikle biz ona gözetimimiz altında ve vahyimizle gemi yap. Nitekim bizim emrimiz gelip de e, bizim emrimiz gelip tandır kızışınca onun içinde her tür hayvandan ikişer çift ile işlerinden aleyhlerine söz geçmiş, azap ge- e, gerekmiş olanlar dışında olan aileni de alıp koy. Zulmedenler konusunda bana muhatap olma. Çünkü onlar boğulacaklardır diye vahyettik. Böylece sen beraberinde olanlarla gemiye bindiğinde o zaman de ki bizi o zulmeden kavimden kurtaran Allah'a hamdolsun. Ve de ki Rabbim beni kutlu bir konakta indir. Sen konuklayanların en hayırlısısın. Hiç şüphesiz bunda ayetler vardır ve biz gerçekten denemeden geçiririz. Sonra onların ardından bir başka insan kuşağı yaratıp inşa ettik. Onlar da kendi içlerinden Allah'a itaat etsin, ibadet etsin. Onun dışında sizin başka ilahınız yoktur. Yine de sakınmayacak mısınız desin diye içlerinden bir peygamber gönderdik. Kendi kavminden küfredip de ahirete kavuşmayı yalanlayan ve kendilerine dünya hayatında refah verdiğimiz önde gelenler dedi ki, bu sizin benzeriniz olan bir beşerden başkası değildir. Kendisi de sizin yediklerinizden yemekte ve içtiklerinizden içmektedir. Eğer sizin benzeriniz olan bir beşere boyun eğecek olursanız, andolsun siz gerçekten hüsrana uğrayanlar olursunuz. O, siz öldüğünüz toprak ve kemik haline geldiğiniz zaman sizin mutlaka yeniden diriltilip çıkarılacağınızı mı vaat ediyor? Heyhat, size vaat edilen şeye heyhat. O bütün gerçek bizim yalnızca yaşamakta olduğumuz bu dünya hayatımızdan ibarettir. Ölürüz ve yaşatırız. Biz diriltilecekler değiliz. O ise yalnızca bir adam insandır. Allah'a karşı yalan uydurmaktadır. Bizler de ona inanacak değiliz. Peygamber aleyhissalatü vesselam dedi ki, Rabbim beni yalanlamalarına karşı bana yardım et. Allah azze ve celle dedi ki, az bir süre bekle. Onlar gerçekten pişman olacaklar. Derken hak ettikleri cezaya karşılık olmak üzere o korkunç çığlık onları yakalayıverdi. Böylece onları bir süprüntü kılıverdik. Zulmeden kavim için yıkım olsun.
Sonra onların ardından başka kuşaklar yaratıp inşa ettik. Ümmetlerden hiçbiri kendisine tespit edilmiş eceli ne öne alabilir ne de erteleyebilir. Sonra birbiri peşi sıra peygamberlerimizi gönderdik. Her ümmete kendi peygamberi geldiğinde onu yalanladılar. Böylece biz de onları yıkıma uğratıp yok etmede bir kısmını bir kısmının izinde yürüttük ve onları tarihin anlatıp aktardığı bir olay kıldık. İman etmeyen kavim için yıkım olsun. Rabbim Azze ve Celle bizi iman edip iman üzere yaşayanlardan ve Müslüman olarak ölenlerden eylesin inşallah. Sonra Musa ve kardeşi Harun'u ayetlerimizle ve apaçık bir delille gönderdik. Firavun'a ve ileri gelen çevresine, fakat onlar büyüklendiler. Onlar büyüklenen zorba bir topluluktu. Kavimleri bize ibadet, kölelik ederken bizim gibi iki beşere mi inanalım dediler. Böylece onları yalanladılar ve yıkıma uğrayanlardan oldular. Andolsun biz Musa'ya kitabı verdik, belki onlar hidayete erer diye. Biz Meryem'in oğlunu ve annesini bir ayet kıldık ve ikisini barınmaya elverişli ve akar suyu olan bir tepede yerleştirdik. Ey Resul, peygamberler, güzel ve temiz olan şeylerden yiyin ve salih amellerde bulunun. Çünkü gerçekten ben yapmakta olduklarınızı biliyorum. İşte sizin ümmetiniz bir tek olan ümmettir ve ben de sizin Rabbinizim. Öyleyse benden korkup sakının. Ancak onlar işlerini kendi aralarında farklı kitaplar halinde parçalayıp bölündüler. Her bir grup kendi ellerindeki olanla yetinip sevinmektedir. Artık sen onları belli bir süreye kadar kendi gafletleri içerisinde bırak. Onlar sanıyorlar mı ki kendilerine vermekte olduğumuz mal ve çocuklarla biz onların hayırlarına koşuyoruz veya yardım ediyoruz? Hayır, onlar şuurunda değiller. Gerçekten Rablerine olan haşyetlerinden dolayı saygıyla korkanlar, Rablerinin ayetlerine iman edenler, Rablerine ortak koşmayanlar ve onlar gerçekten Rablerine dönecekler diye vermekte olduklarını kalpleri ürpererek verenler. İşte onlar hayırlarda yarışmaktadırlar ve onlar bundan dolayı öne geçmektedirler. Hiç kimseye güç yetireceğinden fazlasını yüklemeyiz. Elimizde hakkı söylemekte olan bir kitap vardır ve onlar hiçbir haksızlığa uğratılmazlar. Hayır, onların kalpleri bundan dolayı bir gaflet içindedir. Üstelik onların bunun dışında da yapmakta oldukları bir takım şeyler vardır. Onlar bunun için çalışmaktadırlar. Nihayet onların refahtan şımaran önde gelenlerini azap ile yakalayıverdiğimiz zaman onlar hemen feryadı basacaklar. Bugün feryadı basmayın çünkü siz bizden yardım göremezsiniz. Gerçekten benim ayetlerim size okunmaktaydı fakat siz topuklarınız üzerinde geri dönüyordunuz. Bunu ayetlerime karşı büyüklük taslayarak gece vakti de hezeyanlar sergiliyordunuz. Onlar yine de o sözü Kur'an'ı gereği gibi düşünmediler mi? Yoksa onlara geçmişteki atalarına gelmeyen bir şey mi geldi? Ya da kendi peygamberlerini tanımadılar mı ki şimdi onu inkar etmektedirler? Yahut onda bir delilik var mı demektedirler? Hayır. O onlara hak ile gelmiş bulunmaktadır ve onların çoğu hakkı çirkin karşılıyorlar. Eğer hak onların heva, istek ve tutkularına uyacak olsaydı hiç tartışmasız gökler, yer ve bunların içinde olan herkes ve her şey bozulmak, bozulmaya uğrardı. Hayır, biz onları onlara kendi şan ve şeref zikirlerini getirmiş bulunmaktayız. Fakat onlar kendi zikirlerinden yüz çevirmektedirler. Yoksa sen onlardan haraç mı istiyorsun? İşte Rabbinin haracı dünya ve ahiret armağanı daha hayırlıdır. O rızık verenlerin en hayırlısıdır. Gerçekten sen onları dosdoğru olan bir yola çağırmaktasın. Ancak ahirete inanmayanlar şüphesiz yoldan sapmakta olanlardır. Eğer onlara merhamet eder ve onlara dokunan zararı gideri verirsen tuğyanları içinde şaşkınca dolaşmalarını sürdürecekler. Andolsun biz onlara onları azapla yakalayıverdik. Fakat yine de Rablerine boyun eğmediler ve yakarıp yalvarmadılar. Sonunda üzerlerine azabı şiddetli olan bir kapı açtığımızda onlar bunun içinde şaşkına dönüp umutlarını kaybettiler. O sizin için kulakları, gözleri ve gönülleri inşa edendir. Ne kadar az şükrediyorsunuz. Rabbim Azze ve Celle vermiş olduğu nimetlere hamd edip şükredenlerden olmamızı nasip etsin. Zira kişiler kulaklarına, gözlerine, gönüllerini inşa edene hamd etmedikleri, şükretmedikleri gibi kendilerine verilmiş olan, yani hepimize verilmiş olan ömre de ne yapmamaktayız? Hamd etmemekteyiz, şükretmemekteyiz. Bu ömrümüzü de Allah için kullanmamaktayız. Bu en kötü olan hallerimizden bir tanesidir. O sizi yeryüzünde yaratıp türetendir ve hepiniz yalnızca ona döndürülüp toplanacaksınız. O yaşatan ve öldürendir. Gece ile gündüzün aykırılığı veya ard arda gelişi de onun kanunudur. Yine de aklınızı kullanmayacak mısınız? Hayır, onlar geçmiştekilerin söylediklerinin benzerini söylediler. Dediler ki öldüğümüz bir toprak ve bir kemik olduğumuz zaman gerçekten biz mi diriltilecekmişiz? Andolsun bu tehdit bize de ve bizden önceki atalarımıza da yapılmıştı. Bu geçmişlerin uydurma masallarından başka bir şey değildir. De ki eğer biliyorsanız söyleyin, yeryüzü ve onun içinde olanlar kimindir? Allah'ındır diyecekler. De ki yine de öğüt alıp düşünmeyecek misiniz? De ki yedi göğün Rabbi ve büyük arşın Rabbi kimdir? Allah'ındır diyecekler. De ki yine de korkup sakınmayacak mısınız? De ki eğer biliyorsanız söyleyin. Her şeyin melekutu, mülk ve yönetimi kimin elindedir? Ki o koruyup kolluyorken kendisi korunmuyor. Allah'ındır diyecekler. De ki öyleyse nasıl oluyor da siz böyle büyüleniyorsunuz?
Hayır, biz onlara hakkı getirdik ancak onlar gerçekten yalancıdırlar. Allah hiçbir çocuk edinmemiştir ve onunla birlikte hiçbir ilah yoktur. Eğer olsaydı her bir ilah elbette kendi yarattığını götürüverirdi ve ilahların bir kısmına karşı üstünlük sağlardı. Allah onların nitelendire geldiklerinden yücedir. Gaybı da müşahede edebileni de bilendir. Onların ortak koştuklarından yücedir. Subhanallah. De ki Rabbim eğer onlara vaat olunan azabı mutlaka bana göstereceksen Rabbim bu durumda beni zulmeden kavmin içinde bırakma. Amin. Gerçek şu ki biz onları tehdit ettiğimiz şeyi şüphesiz sana gösterme gücüne sahibiz. Kötülüğü en güzel olanla uzaklaştır. Biz onların nitelendire geldiklerini en iyi bileniz. Ve de ki Rabbim şeytanın kışkırtmalarından sana sığınırım ve onların benim yanımda bulunmalarından da sana sığınırım. Rabbim sonunda onlardan birine ölüm geldiği zaman der ki Rabbim beni geri çevirin ki geride bıraktığım dünyada salih amellerde bulunayım. Asla, gerçekten bu yalnızca bir sözdür. Bunu da kendisi söylemektedir. Onların önlerinde diriltilip kaldırılacakları güne kadar bir engel, berzah vardır. Böylece sura üfürüldüğü zaman artık o gün aralarında soylar veya soy bağları yoktur ve üstünlük unsuru olarak soyluluğu veya birbirlerine durumlarını soruşturmazlar da. Artık kimin tartısı ağır basarsa işte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Rabbim Azze ve Celle bizim de salih amellerimizin ağır basmasını nasip etsin inşallah. Kimin de tartısı hafif gelirse işte onlar da kendi nefsleri hüsrana uğratanlar, nefislerini hüsrana uğratanlar cehennemde de ebedi olarak kalacak olanlardır. Rabbim Azze ve Celle bizi bunlardan eylemesin. Ateş onların yüzlerini yalayarak yakar da onun içinde onlar etleri sıyrılmış olarak sırıtan dişleriyle kalıverirler. Ayetlerimiz size okunuyorken yalanlayanlar sizler değil miydiniz? Dediler ki Rabbimiz mutsuzluğumuz bize karşı üstün geldi, biz de sapan bir topluluk imişiz. Rabbimiz bizi ateşin içinden çıkar, eğer yine küfre dönersek artık gerçekten zalimler oluruz. Der ki onun içinde siniverin ve benimle söyleşmeyin. Çünkü gerçekten benim kullarımdan bir grup Rabbimiz iman ettik. Sen artık bizi bağışla ve bize merhamet et. Sen merhamet edenlerin en hayırlısısın derlerdi de siz onları alay konusu edinmiştiniz. Öyle ki size benim zikrimi unutturdular ve siz onlara gülüp duruyordunuz. Bugün ben gerçekten onların sabretmelerinin karşılığını verdim. Şüphesiz onlar kurtuluşa ve mutluluğa erenlerdir. Dedi ki yıl sayısı olarak yeryüzünde ne kadar kaldınız? Dediler ki bir gün ya da bir günün birazı kadar kaldık. Sayanlara sor.
Evet, bir gün ya da bir günün birazı kadar kaldık. Sayanlara soy. De ki yalnızca az bir zaman kaldınız. Gerçekten siz bir bilseydiniz, bizim sizi boş bir amaç uğruna yarattığımızı ve sizin gerçekten bize döndürülüp getirilmeyeceğinizi mi sanıyorsunuz? Biz sizi boş bir amaç için yaratmadık ve siz sonunda döndürülüp bize getirileceksiniz. Hak melik olan Allah pek yücedir. Ondan başka ilah yoktur. Kerim olan arşın Rabbidir. Kim Allah ile beraber ona ilişkin geçerli kesin bir kanıt burhanı olmaksızın başka bir ilaha taparsa artık onun hesabı Rabbinin katındadır. Şüphesiz küfredenler kurtuluşa eremezler. Ve de ki Rabbim bağışla ve merhamet et. Amin. Sen merhamet edenlerin en hayırlısısın. Rabbim Azze ve Celle de inşallah bizleri bağışlasın, bize merhamet etsin ve günahlarımızın üzerini örtsün inşallah kardeşler. Rabbim Azze ve Celle bu şekilde yüz on sekizinci ayet-i kerimeyi de bitirdi ki doğru olan bütün sözler Allah Azze ve Celle'dendir. Yanlış olan, hatalı olan bütün kelimeler de bendendir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Estağfuruke ve etubu ileyk.